Evet arkadaşlar, yepyeni bir Tekno Panda içeriğiyle beraber daha birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber Samsung'un yeni konseptleri tanıtıldı. Biliyorsunuz ki S26 yakın bir gelecekte çıkacak ve bunun içinde renk seçenekleri vesaire belli oldu. Ve ilgimizi çeken bir detay ise bu renk seçeneklerinde kozmik turuncu renginin olması. Yani bunu biliyorsunuz zaten Apple kozmik turuncu diye bir renk çıkarttı bu sene iPhone 17 serisiyle beraber ve Samsung da bunu devam ettirme eğiliminde gösteriyor. Biliyorsunuz ki yani çoğu şeyde olduğu gibi her şey modayı takip eder. Yani örnek veriyorum, bir firma bir şey yapıyorsa diğer firmalar da bunu kopya edip yani benzerlerini çıkartmaya eğilimde oluyorlar genelde. Örnek veriyorum, Xiaomi'nin 17 Pro'sunda mesela aynı iPhone 17 Pro Max dizaynında bir tasarım yapması, arkasına bir ekran koyması, farklılaştırma çabası içerisinde olması vesaire. Bunun gibi pek çok örnek verebiliriz. Örnek veriyorum, Samsung'un Edge diye bir ince telefonu çıktı. Aynı şekilde iPhone'un da Air telefonları çıktı. Bunun gibi detaylar çoğaltılabilir ve sizler de bu konu hakkında neler düşündüğünüzü yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Öncelikle iPhone gibi bize de Samsung'da yeni özellikler bekliyor. Samsung'un yeni kasasında alüminyum çerçeve tercih ediliyor. Titanyumdan vazgeçiyorlar. Çünkü titanyum yani bu ısı dağıtma konusunda dedikleri kadar da etkili değil. Yani ısı dağıtma konusunda sınıfta kalıyor. Bundan dolayı da artık tüm firmalar bu ısınmanın bir problem olduğunu düşünerekten alüminyum kasayı tercih ediyorlar. Alüminyum kasa ısı dağıtma oranında daha iyi çözümler, sonuçlar elde ediyor diye bu konu açılıyor. O yüzden çoğu firmada zaten alüminyum kasaya geçiş yapıyor. Alüminyum kasa mutlaka daha iyi yanları vardır ama daha kötü yanları da var. Örnek veriyorum, çizilmeye karşı daha az dirençli. Yani titanyum kasa daha zor çizilirken alüminyum kasalar daha kolay çizilebiliyor. Bunun gibi detaylar var. Ama firmalar bunda zamanla geliştirecekleri mutlaka o çizilmeye de bir çözüm bulacaklarını düşünüyorum ilerleyen versiyonlarda, modellerde. Samsung'un kozmik turuncu rengi Apple'a göre bence bir tık daha güzel olmuş gibi geldi. Çünkü tek bir ton var. Yani böyle çift tonlu bir yapıda değil. Aynı zamanda arka tasarımda zaten alışık olduğumuz her zamanki tasarım. Yani tasarımda bir yenilik, yenileştirme yok. Sadece kamera kısmında ufak böyle bir değişiklik sezdim. Hani sanki böyle kamera diziliminde farklı bir çıkıntı gibi bir şey eklemişler. Öyle detaylar var. Onun haricinde özelliklerimizde S Pen kullanımı var. Yani artık kalem desteği var.
Tüm serilerde Samsung'un yeni çıkacak olan serilerinde S Pen desteği olacak. Aynı zamanda sadeleşme çabasına gidilmiş. 3 tane renkle geliyor. Yani bir gümüş gördüm, gold gördüm. Bir de sanki turuncu renkle çıkış yapacak gibi duruyor. Bakalım hep beraber göreceğiz yeni telefonlar nasıl olacak. Sizlere de detaylı ve şu ana kadar açıklanan özellikleriyle beraber bir sunum yapacağım. O zaman hazırsanız başlıyoruz. S25 Ultra'nın yarattığı hayal kırıklığının ardından Samsung S26 Ultra ile nihayet doğrudan bir adım attığını ve gerçekten güzel bir telefon bizi bekliyor. Tasarım ve ergonomik konusunda telefonun S25 Ultra'ya kıyasla daha ince, 7.9 mm ve hafif 217 gram olacağı söyleniyor. Bu onu piyasadaki en ince ve hafif amiral gemilerinden biri yapacak. Köşeler daha kavisli olacak. Bu da elde daha zarif bir rahat hissiyat sağlamış olacak. Malzemesi Apple'ı doğrudan kopyalamadan premium bir his sağlamak için, yani titanyumdan alüminyum çerçeveye geçiyorlar. Evet. Arka görünüm en büyük tasarım değişikliği. Arka kısımda özellikle kamera adası olacak ve S25 Ultra'daki dağınık kamera halkaları yerine S26 Ultra daha temiz bir görünüme sahip kavisli bir kamera adası ile beraber gelecek. 3 kamerayı da birlikte içerecek. S Pen bu yeni kavisli tasarıma uyum sağlaması için yeniden tasarlandı ve kavisli ucu cihazın görünümünü mükemmel şekilde tamamlayacak. Kamera sistemi ise S26 Ultra'da dörtlü kamera sistemini koruyacak ancak bazı önemli gelişmeler ve olası düşüşleri içeriyor. Ana kamera 200 megapiksel sensör, S25 Ultra'daki diyaframa göre daha az bir diyafram açıklığına sahip olacak. %47 daha fazla ışık yayarak özellikle düşük ışıkta daha parlak ve keskin fotoğraflar, videolar çekilmesini sağlayacak. 5x telefoto diyaframı 2.9'a yükseltilecek. %38 daha fazla ışık alacak. Ultra geniş S25 Ultra ile aynı 50 megapiksel sensörde değişiklik beklenmiyor. 3x telefoto buradaki haberler ise olumsuz. Bazı sızıntılar 12 megapiksel yükseltme beklerken Ice Universe'den gelen bir yeni raporlara göre bu lensin 10 megapiksel daha kalacağı gösteriyor. Samsung'un ekran teknolojisindeki liderliği pekiştireceği belirtiliyor. Paneli 6.9 inçlik dinamik AMOLED ekranın boyutu OLED ekrana dönüşüyor. Artık OLED bir ekran kullanılacak. Aynı zamanda işlemci cihazın yakın zamanda duyurulan Snapdragon Elite Gen 5 ile birlikte geleceği belirtiliyor. Dünyanın en güçlü çipi olarak tanımlanıyor ve Samsung'un özel bir For Galaxy sürümü olması bekleniyor bu işlemci için. Pil kapasitesi 5000 mAh olarak belirtiliyor ve yeni çip ekran paneli sayesinde verimliliğe odaklanılacak. Şarj hızı S25 Ultra'dakinde 45 Watt'tan 60 Watt'a yükseltilecek. S26 Ultra'da ilk kez Qi2 manyetik kablosuz şarjı destekleyecek. Bu MagSafe'e benzetebilirsiniz. MagSafe benzeri bir çalışma yapıyorlar. Bunun hakkında bir sistem olacak ve fiyatı da muhtemelen aynı kalabilir ya da fiyatı daha da artabilir. Şu an için 1300 dolar bandında olması bekleniyor. Evet arkadaşlar, bir Tekno Panda içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan keyif alabilmişsinizdir ve videomuzda bilgilendirebilmişizdir sizlere. Bir sonraki teknoloji gündemlerinde ve teknoloji haberlerinde görüşünceye dek hepinize hoşçakalın. Aynı zamanda Samsung'un yeni tasarımı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki Apple bir şey yaptığı zaman Apple hep aynı şeyi yapıyor diyoruz. Ama aynı durum Samsung için de söz konusu mu? Bakalım yorumlarda neler diyoruz. O zaman Bir sonraki içerikte görüşünce dek hepinize hoşçakalın diliyorum. Ve eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bolca yorum yaparak desteğinizi göstermeyi unutmazsanız sevinirim.